Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere havucum nokta com diye bir uygulama göstereceğim. Bu hem uygulama hem de internet sitesi, yani internet sitesi de var, uygulaması da var. Bunu hem App Store'dan hem de Google Play'den indirebilirsiniz. Bu uygulama sayesinde anketleri doldurarak para kazanabiliyorsunuz. Markalar anket gönderiyor. Siz de o anketleri cevaplıyorsunuz ve para kazanabiliyorsunuz. Ödeme alt limiti yirmi T L. Bakın göstereyim, ben yirmi üç T L otuz kuruş çekmiştim. Şimdi yirmi bir T L yetmiş kuruş, yani iki bin yüz yetmiş havuç puanı ödeme talebim var. Bu birkaç günde geliyor zaten. Ama sadece banka hesabına geliyor. Yani banka hesabından ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Her anket ortalama iki lira, üç lira, yani değişiyor. bir, bir T L yüz havuç puanına denk geliyor. Anket sıklığı ise haftada üç dört defa da olabiliyor. Günde iki üç defa da. Bazen haftada bir defa ya da daha az, yani iki haftada bir. Ya o pek olmuyor da ama bazen çok oluyor, bazen az oluyor. Yani değişiyor sıklığa göre. Anketleri eğer uygun kriterde kişiler olmadığınızda size on havuç puanı, yani on kuruş veriyor. Bu eskiden elli kuruş tabii, yani elli havuç puanı. Ama kaydolduğunuzda zaten direkt size yüz seksen havuç puanı, yani bir lira seksen kuruş veriyor. Yani böyle bir sistem. Gerçekten ben yani ödeme talebi oluşturdum ve almıştım. Şimdi tekrar oluşturdum. Eğer böyle para kazandıran uygulamalar veya para kazandıran siteler videolarını istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.